Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün buğday salatası yapacağız. Tenceremizin içerisine 3 su bardağı buğdayı alıp haşlıyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı yoğurt, 2 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı mayonez. Yoğurdumuzun içerisine 2 diş sarımsağı ekleyeceğiz. Daha sonra mayonezi de ekleyip karıştıracağız arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz yoğurdumuza. Yoğurdumuzu buğdayların üzerine döküp karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra salatamızın üzerine sos hazırlayacağız. 1 yemek kaşığı tereyağı bir tavada eritiyoruz yağ. Üzerine birazcık ceviz ekliyoruz ve 1,5 çay kaşığı da kırmızı biber ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunları biraz kavuracağız. Daha sonra salatamızı bir tabağa koyup üzerine de sosunu ilave ederek servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.